Havalı bir mekan. Zengin bebeleri korkutmasın seni.
Ben ne yapacağım abi? Sen onu de bana.
Çok basit. Kıza yaklaş. Tavla. Ama öyle böyle tavlama. Kız tutulsun sana ki korumaları atlatıp alt kata inmek istesin.
Ne yapacaksın kıza?
Hiçbir şey. Daha önce söylediğim gibi. Babasıyla ilgili birkaç soru soracağız, o kadar. Ben kızla konuşurken sen mekanı terk et. Biraz uzakta, sana söylediğim noktada bekle bizi. Sonra biz de çıkıp geleceğiz. Mutlu son. Becerirsin değil mi? Sosyetenin içinde sırıtmazsın.
Ben de köyden gelmedim abi. Biz de şehir çocuğuyuz.
O zaman biraz daha az şiveli konuş da Selen kızımız seni vale sanmasın ha? Üzerine giyebileceğin şöyle marka bir şeyler var mı?
Yanımda yok. Memlekette vardı.
Memleket bitti artık oğlum. Geçmişte kaldı. Unut. Elinde ne varsa o. Gerisi hava civa.
Nasıl abi?
Bedeni bulduk. Benim seçtiklerimi de getirin.
Yakıyorsun kardeş. Kendine geldin ha.
Oğlum dalga geçme ya.
Buyurun.
Eyvallah.
Abi Hasan kıllandı.
Evet.
Ayrıntı vermeyecek miyiz?
Vermeyeceğiz.
Abi Hasan'ı biliyorsun bu konularda.
Derdimiz Hasan'ın kör vicdanı değil. Derdimiz kızı kaçırmak. Anlaşıldı mı? İyi.
Nasıl abi?
Cillop. İlerle. Bu olmuş. Kabindekileri de alasın.
Esas planı çakarsa senden bilirim. Ensesinden ayrılmayacaksın. O kızı alacağız. Nokta. Budur. Güzel.
Hasan nerede? Hangi çöplüğe attınız abi Hasan'ı?
Yok ha. İyice abartıyorsun ha.
Atla.
Bu arabayla mı abi?
Bu akşam senin. Kiralık.
Ben kullanırdım.
Şoförsüz olmaz delikanlı. Racon bu. Hadi bakalım. Göster bakalım marifetini. İşin bitince söylediğim yere gel. Tamam.